Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. O7, O7 chat. Kameranın yerini değiştirelim hocam o zaman. Okey. Yarın yayın var mı? Yoksa 4 yıl öncesinin arka yayın. Yarın date yayını var. Date oyunu oynayacağız. Yarın date oyunu oynayacağız. Aleykümselam, hoş geldin canım. Hoş geldin.
Gogo bas bana. Ah.
Ne yapıyor ya bu adam?
Ben seni dedim ama Cibom.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne? Üzülüp düştü amına koyayım. Ortayım aleykümselam, hoş geldin.
Yemin ediyorum ben bu kadar büyük bir şey daha önce görmedim hayatım boyunca. Her hepsinden iyi. Hepsinden daha iyi.
Daha yavaş.
Sol sol. Sol. Sol sol sol. Air. Uçağımın sol kanadı kırıldı.
Amına kodumun piçi.
Zeyno eline sağlık senin.
İblis orospu, iblis orospu, Ebu Cehil sana hakkımı helal etmeyeceğim. Cennetten üzüm atacağım sana var ya. Bu anları izlerken sana cennetten üzüm atacağım. Hakkım sana haram zıkkım olsun.
Ne oldu oğlum? Ne olmuş olabilir?
Ne oldu lan Vortik?
Ne olmuş olabilir bu kadar ya?
Abi aklıma çok iyi fikir geldi. Taktik olmuyor
Ya bu amına kodum sunucusunun admini yok mu abi? Bunlar niye RP yapmıyor ya? Bro, I am surrender, I am surrender.
Kanka sana sıkan bot biliyorsun değil mi Gürkan?
Bot muydu lan o?
Konuşmaya çalıştığın bot kanka.
Şey site buldum. İnternet sitesi yaptırılıyor.
Yeter o kadar kamera lan. Gidin gidin.
Aç onu.
Hasatır'ın kopyasını oldum, birebir aynı çenesi yüzü tipi. Aman hocam aman. Bak aman diyeyim, gözünü seveyim ya. Biz bir taneyle zor şey yapıyoruz amına koyayım. İki tane Taha Satır olmaz ya dayı. Yapmayın.
Sakin ol, sakin ol. Tamam onu tam ekran yap.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu?
Reklam değil.
Pantolonu bir çıkartayım.
Aa.
Gogo.
Gogo.
Orospu'ya bak.
Aa.
Ne oldu? Öldüm ben lan.
Tedy Bey'e soralım.
Soralım.
Tedy Bey.
Anıl Bey.
Bizim bir önceki sunucuda nükleer patlamadan önce F-16'lar görmüş Kuzi Beyler. Onu siz mi kullanıyordunuz?
Ya onları ayıptır söylemesi için burada söylemeyeyim de evet bizlik bir durumda.
Var chat bizde de.
Ve İsrail'i desteklediğini kabul ediyorsun yani.
Ne alaka amına yuh.
Onun sikini koydum buraya bak.
Gogo'nun sikini mi koydun? <laughs> Yenir. Sağ ol, teşekkür ederim. Gürkan senin de benim sikiden içiyor.
Benim dedem çıkamıyor da biraz.
Ya çok agresif ama silah çekiyor ya ben.
Dedenize verdiğim fitili kullandı mı?
Dedeme fitili bastım. Akşam basmadık ama.
İyi yapmışsınız. Buyurun gelin bu taraftan. Zaten belli zıplayamıyor bir. Şöyle buyurun.
Bu orospu da Birleşmiş Milletler ayağına ülkede <laughs> savaş çoktu, savaş başlattı amına koyayım.
Güldürme amına kodumun adamı.
Lan mal! Bir tane bile büyük A olursa kızın gözü mavi mi olur? Hala diyor ki küçük A büyük A olabiliyor. Böyle olunca ne oluyor? Kızın gözü siyah oluyor.
Yeter ya. Zaten IQ seviyem düşük ya. Ya.
Nasıl kullanıyorsun bunu?
Kanka inşaat şeyi olması lazım.
Salak mı oğlum bu?
Söyle ben koyayım. Bende var.
We've changed the Copper Golem functionality quite a lot. The new design is that it's going to move around and take items from copper chests and put them in either empty chests or chests with a matching copy of that item.
Aa yardımcı mı geliyor? Güzel lan. Ne oldu amına koyayım Gürkan, bu kadar abartılacak ne var ya?
Minecraft'taki işim elimden alındı.
Aziktir. Doğru lan.
Ben şimdi korkutmak amacıyla şöyle bir
Atıyorum ben de.
Atma ya. Benimki kaldı artık. Ananı sikeyim, gibi öldü.
Abi.
Oğlum bugün Seven Days değil de CS mi? Rage Bait abi.
Oğlum o nasıl öyle gidiyor? Tedy geri alsana be.
Oğlum ananı sikerim sizi. Hasta mısınız?
Tekne arıyor.
Oğlum şu olay beni çok korkuttu ama.
Yapmayın kanka yapmayın. Ya abi sikeceğim şimdi
Oğlum orospular böyle mi çıkıyormuşum kamerada amına koyayım? Allah belanızı. Oğlum çok korkutucu amına koyayım bu.
ya,
Siz smoke atmayı nereden öğrendiniz? Amına koydum.
SMG'ler ne zaman bilmiyorum ama SMG'ye geçtiğimizde kimseye rahat oyun oynatmayacağım.
Daha geçemedim.
Peki abi kusura bakma.
Dilara smoke atar mısın?
Ya orospu seni bak ya bak karı kıza nasıl şey yapıyor? Smoke'unu atar mısın? Bize olsa smoke at lan yarrak yapar.
Ondan önce Zeyno smoke atıyor direkt.
Araba araba araba.
Hacı! Ananı sikeyim! Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Eyvah.
Altında oğlum.
Eyvah.
Amına koyarım.
Ya bu da ama aha oğlum güzel kurtarmışım.
Hayır yapma. Amına sikeyim gerizekalı.
Çekiç al, taş al, sağ klik taş.
Okey.
Senleyim. Senleyim Zeyno. Zeyno. Böyle karlık daha yüksek olan bir yerde gez kanka.
Ananı satayım. Zeyno bizi 364 kişiyle hostlamış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldiniz. AS, AS.
Ne haber lan dombilik?
Zeyno.
Ne diyor ya?
Ya Yuşa bir gün bak Rast'tayım <laughs> tamam mı? Rast'ta evin içindeyim. Evimiz bizim burası ya. Bak arka taraf. Gürkan'la Gogo yayında bakıyorum bu helideler ve uzaktalar tamam mı biz evden. Ama zannediyorum ki bug olmuş tamam mı? Bak bug olmuş zannediyorum. Heli sesi var evin yanında bak. Böyle 3-5 dakika geldi yemin ediyorum. 3-5 dakika heli sesi geliyor. Yayına bakıyorum helideler. Zannediyorum bug oldu. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Şöyle bir ses geldi evin uzağından. Bak aynı şöyle bak uzaktan vereceğim sesi. Bak 3-5 dakika sonra. Dombili! Dombili! Geri zekalı Orenda ile birlikte eve yanaşamamış. 5 dakika evin üstünde yanaşamamışlar patlamamak için de. Sonra hafiften yanaşınca arkadan bir ses geliyor. Dombili! Dombili! Neredesin lan? Böyle bir ses geliyor. Ben ama zannediyorum ki bu 3-5 dakika bug oldu ya. Yemin ediyorum bak Gogo'ların bug oldu zannediyorum. Beyler ben sandalyeyi kırdım da iyice arkaya gidiyorum. Amına koyduğumun sandalyesine bak.
Bir şey söyleyeceğim, çok alıngansın.
Bak bak bak. İyice arkaya gidiyor. Ananın amına koyayım.
Sesi çok kötü ya.
Ondan sonra trenle geçiyor. Trenle geçiyor tamam mı? Evin oradan tren geçiyor. Zeyno geçiyor. Şöyle bir ses geliyor. Tabii! Tabii! Geçerken ses böyle geliyor. Diye azalıyor amına koyayım. Böyle bir seri yaşadık ya yemin ederim. Biraz daha arkaya gidersen harbiden patlayacak amın. Ya oğlum o ne demek orospu? O ne demek ya Allah Allah.
Senleyim. Senleyim Zeyno. Zeyno.
Ya bu gerizekalılık mesela.
Burada ben gerçekten tekstürün içinden geçerim diye düşünüyordum. Ama harbiden ağacın şeyi dalı çok uzunmuş.
Böyle karlık daha yüksek olan bir yerde gez kanka.
O yüklenmediği için öyle gözüküyor.
<laughs> Bodoslama giriyorum ya.
Al git. Tamam mı? Bizim heliyle geri gel.
Evet.
Oha bu kullanılıyor mu?
Ya bunu kullan da bak ne yapıyor mal bak bak bak. <laughs> Salak ama. Kafa gitti ya. Bir şey yapmıyorum dur.
Lan atla. Aa, helal lan. Oldu lan.
Çok eli patladı.
Ananı sikeyim.
Toplanmıyor abi buradan. Buradan toplanmıyor. Gidiyor böyle.
Ya top bak sağa döndürse toplanacak.
Düştü. Oh be işte bu.
İzin ver bana.
Rage bait, Rage bait geldi Gülşah'ı gördüm
Rage bait geldi.
Bir gece hatalarına bir ver, sevgisizliğine bir kalp verdim.
Artık
Geri ver, veremezsin aldıklarını.
geri
Artık geri ver.
Geri verilmez hiçbir
Yanılgı. Beyler kardeşimize şöyle bir destek. Kardeşimize şöyle bir destek.